Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlerle cevizli çörek yapacağız. Hamur için malzemelerimiz 6 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı toz maya, 1 çorba kaşığı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 adet oda sıcaklığında yumurta, 1 su bardağı ılık süt, 88 gram sıvıyağ, 50 gram su. İç malzemelerimiz yeteri kadar sıvıyağ, 160 gram ceviz, 15 gram toz tarçın, 24 gram toz şeker. İlk olarak hamurumuzu hazırlamakla başlıyoruz. Hamur malzemelerimizi ekliyoruz. Şeker, maya, vanilya, kabartma tozu, yumurta, su, sıvı yağ, süt. Malzemelerimizin hepsini güzelce karıştırıyoruz. Hamurumuzun üzerini streç ile kapatalım. Hamurumuzu 2 saat dinlendirerek mayalandıralım. Cevizlerimizi toz haline gelene kadar robottan geçirelim. Şeker ve tarçını ekleyip karıştıralım.
Tezgahımıza biraz un serpelim. Hamurumuzu ikiye bölelim. Hamurumuzu merdane yardımıyla açabildiğimiz kadar açalım. Hamurumuza fırça yardımıyla sıvıyağ sürelim. Harcımızın yarısını dökelim. Kaşık yardımıyla harcımızı yayalım. Hamurumuzu rulo şeklinde saralım. Hamurumuzu gül şeklinde tekrar saralım. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın kabımıza hamurumuzu koyalım. Hamurları 30 dakika daha mayalandırın. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişirin. Servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.